Wow, şimdi Zodiac filmine bakıyordum. Biliyor muydun gerçek hikayeden uyarlanmış?
Galiba okuduğum kitapta bununla ilgili bir bilgi vardı. Buldum. bin dokuz yüz altmış sekiz ile bin dokuz yüz yetmiş dört yılları arasında Kaliforniya'da Zodiac adıyla bilinen bir seri katil en az beş kişiyi öldürüyor.
Oo.
Ancak gönderdiği mektuplarda toplamda otuz yedi cinayet işlediğini iddia ediyor. Ve bu hikayenin en ürkütücü yanı yalnızca öldürmekle kalmıyor. Şifreler, semboller ve alay dolu mektuplarla tüm ülkeyi bir satranç tahtasına çeviriyor.
Hmm.
yirmi Aralık bin dokuz yüz altmış sekiz Kaliforniya'nın Vallejo bölgesinde arabada oturan genç bir çift. Sessizlik aniden kurşun sesleriyle bozuluyor. David Faraday olay yerinde hayatını kaybediyor. Betty Lou Johnson ise kaçmaya çalışırken sırtından vurularak öldürülüyor.
Yani olayın başında bile hiçbir mesaj yok mu?
Hayır, ilk başta sıradan bir cinayet gibi görünüyor. Ta ki bir Ağustos bin dokuz yüz altmış dokuza kadar. O gün üç farklı gazeteye aynı anda üç mektup ulaşıyor. Hepsinde aynı imza. Ben Zodiac'ım. Ve her bir zarfın içinde çözülmesi gereken birer şifre var. Bu şifreleri San Francisco'da yaşayan öğretmen çift Donald ve Betty Harden çözüyor. Ellerindeki gazete parçalarını birleştirerek katilin mesajını ortaya çıkarıyorlar. Mesaj şu şekilde. İnsanları öldürmeyi seviyorum. Çünkü bu çok eğlenceli. Ormanda insanları avlamak en tehlikeli hayvanlardan bile daha heyecanlı. Ben onları öldüreceğim çünkü kölelerim olacaklar.
What? Bu nasıl bir ruh hali? Adam bir ritüel gibi konuşuyor cinayetten.
Ve en önemlisi Zodiac bu şifrede gerçek kimliğini açıklayacağını söylüyor. Ama şifre çözülüyor, kimlik yok.
Hmm.
Sadece bir ego gösterisi gibi.
Aa.
Bir sonraki saldırı yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz altmış dokuzda yaşanıyor. Bu sefer katil maskeli, sırtında kendi sembolü, daire içine çizilmiş bir haç. Kurbandan biri göğsüne saplanan ondan fazla bıçak darbesinden sağ kurtuluyor ve arabasının arkasına şu not yazılıyor. Vallejo on iki yirmi altmış sekiz sıfır yedi sıfır dört altmış dokuz sıfır dokuz yirmi yedi altmış dokuz saat altı buçuk Zodiac.
Tarihler, saatler sanki bir koleksiyon gibi yapıyor.
Ve en çarpıcı olay on bir Ekim bin dokuz yüz altmış dokuzda yaşanıyor. San Francisco'da bir taksi şoförü Paul arkasından vurularak öldürülüyor. Zodiac şoförün kanlı gömleğinden bir parça kesip gazeteye gönderiyor.
<laughs> Ne? Delil çalıyor ve geri gönderiyor. Polisi resmen aşağılıyor bu adam.
Ve o gece polis telsizinden yanlış bilgi veriliyor. Saldırgan siyah erkek. Gerçekte beyazmış. Zodiac iki polis memurunun önünden yürüyerek geçiyor ve sonra bir mektubunda yazıyormuş bunu. Polislerin yanından geçtim, gülmemek için zor tuttum kendimi. Yıllar boyunca yüzlerce kişi sorgulanmış ama tüm ipuçları Arthur Leigh Allen adlı bir adamı işaret ediyor. Zodiac'ın mektuplarında geçen kelimeleri o da kullanıyor. Cinayet günlerinde gizemli bir şekilde ortadan kayboluyor.
Hmm. O zaman peki neden yakalanmadı?
Çünkü delil yokmuş. Ne D N A, ne parmak izi, ne de eşleşen bir el yazısı.
Aa,
Sadece kuvvetli bir şüphe varmış. Allen bin dokuz yüz doksan ikide ölüyor. Ama Zodiac dosyası hala kapatılmıyor.
hmm.
iki bin yirmide elli bir yıl boyunca çözülemeyen bir şifre nihayet kırılıyor. Bu mesajda Zodiac şunu diyor. Umarım televizyonda beni izlemekten zevk alıyorsunuz. Ölümden korkmuyorum çünkü yeniden doğacağımı biliyorum. Adımı vermeyeceğim çünkü bu oyunu bozardı.
Adam hala oyun peşinde. Hem de o öldükten sonra bile.
Ve Zodiac hala tarihin en büyük bilmecelerinden biri olarak kalmaya devam ediyor. Onlarca insan ölüyor, yüzlercesi korkuyor ama o asla yakalanamıyor.
Ya hala hayattaysa?
Olabilir. Bu tarz gerçek hikayeleri seviyorsan
Abone ol.